Günaydın. Hello yap herkese. Hello. Meşgul. Neler izliyor? Biz kalktık, baba kız kahvaltı yaptık. Değil mi kız? Omlet yedik, ıspanaklı, kaşarlı. Tost yedik. Hanımefendi çok meşgul.
Onun da karnı acıkmış.
<laughs> Kızımın çenesine kıyamam ya. Şuna bak. Oo. Morardı.
Afiyet olsun minik kuş.
Annecik de kalktı şimdi. Biraz uyumuştu sabah. Baba kız öyle yemek yedik, oynadık. Şimdi televizyon izliyor. Hava çok kötü. Ya kötü dediğim sisli, puslu, hafif de soğuk. Ben de hasta oldum. Grip oldum. Yani üşüttüm sanırım. Gece çok uyandım falan. Burnum durmuyor hiç. Sesim de değişti. Halsizlik de başladı. Başım da ağrıyor. Yandık. Göbüş çıkmış oğlum. Göbüş yerler. Gel. Oh, bizi gidelim. Geri geri gitme kız. Gel. Gol yap Melis. Gol! Gol! Bir daha. Önüne al şimdi. Önüne koyacak önce, ondan sonra vuracak. Öyle köşelerde vurmaz. Gol! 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 <laughs> İlla önüne koyacak. Gol! Babasının kızı. <laughs> Ay ay ay. Gol! Gol! Vur. Gol! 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 <laughs> Çok seviyor topla oynamayı ya. Gol! Gol!
Gol. İlla toprağın içine atacak. Ha, atmadı bu sefer. Gol. <laughs> Ay. Bu 3-4 yaşına gelsin, futbol okuluna göndereceğim Melis. <laughs> Ay ay ay. Kafasından da gözlük eksik olmuyor. Ben de birazdan komodin kuracağım. Dün Ikea'dan aldığımız. Vallahi kur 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 bitmiyor. <laughs> Bayağı bir eksiği varmış evin. Yani haliyle büyük eve geçince daha fazla eşya lazımdı. Biz onları yavaş yavaş aldıkça işte bana da sürekli kuracak, yapacak bir şeyler çıkıyor. Şimdi onları yapacağım. Ondan sonra askılığı değiştirmiştik. Onu yaparım büyük ihtimalle. Bir de kayınpedere falan da gelecek bugün. Kayınpederle de şey yaparız işte. Kabloları duvardan işte güzel böyle güzel görünmesi için bir tane borunun içinden geçirmek için bir şeyler yapacağız. Boru alacağız falan. Bütün kabloları o borunun içinden geçireceğiz. Kablolar yoksa öyle ortalıkta çok çirkin görünüyor. Hava güzelleşti. Sabah çok soğuktu. Ya soğuk dediğim çok böyle aşırı ne bileyim. Acayip bir hava vardı. Değişik bir hava vardı işte. Acayip demeyeyim de değişik bir hava vardı. Şimdi güzelleşti. Tam bahçelik hava oldu. Melis de çıktı tabii, keyfini çıkartıyor. Top hastası oldu. <laughs> Üstündekini de ben giydirmiştim bu sabah. Şimdi ıslatmıştı. Dolabından almışım. Biraz küçük geliyor. Yanlış almışım. <laughs> Göbeği çıkıyor altta. <laughs> Çok komik görünüyor. <laughs> Ay, ay. Kollar oluyor da göbüş kocaman tabii. Çıkmış. Sen ne diyorsun? Kuşlar nerede hani? Bak kuşlar orada Melis. Kuşlara bay bay yap. Bye bye vogeltjes. Hallo vogeltjes. Ne? <laughs> Gol.
Kuşun seslerini duyuyor musunuz? Tabii İlhan arkada tak tak tak. Sabahtan akşama kadar böyle.
Aa, bitirmişler yine. De yamultuyorlar ha bunu. Sürekli ağırlıktan.
Merhabalar.
Merhaba.
Melis'le beraber süpermarkete gidiyoruz. Çünkü pilav falan kalmamış evde. Bir de karnımız acıktı.
Ya.
Onun için az bir çabuk süpermarkete gideceğiz.
Ekmek yok.
Ya ekmek yok, pilav yok, süt yok.
Melis'i de hava alsın diye dışarı çıkalım dedik.
Evet. Ya şimdi ya bugün hava biraz sisliydi.
Yağmur yağdı demin.
Ondan sonra öğlenleyin güneş biraz geldi ama şimdi de yağmur yağdı.
Bu da bizim kuzenimiz Gülşah.
Evet, ben Gülşah'ım.
Hani belki derler kim bu?
<laughs> Ya.
<laughs> Ya.
Ya. Hallo Melis.
Nereye gidiyorsun? Geziyor musun?
Hallo.
Bye bye.
Öpücük ver. Doe eens boos kijken.
Kuşu? Kuşu?
Doe eens boos kijken. Boos kijken. Boos kijken.
<laughs> Canı istemiyor.
<laughs>
Ay ay ay. Ben je aan het winkelen, Melis? Ha, sen alışveriş mi yapıyorsun? Frühstück? Ben je lekker aan het winkelen. Ay, saçına mı takıyorsun?
Alışveriş yaparken güzel bir çay ısmarladılar bize.
Afiyet olsun.
Teşekkür.
Şimdi kipkruiden nerede?
Kipkruiden. Kipkruiden nerede? Huh? Oh, Yasemin.
Ik ga nog maar eieren pakken, denk ik.
Yasemin.
We hebben er wel.
Hoe standaard kipkruiden?
Kijk, ze hebben daar kipkruiden. Kip. Maar dat is een hele grote. Ik denk dat we beter gewoon de kleintje nemen. En dit zijn de grote kipkruiden. En daar heb ik nog één.
Melis. Aa. <laughs> Kijk dan, zo schattig. Ondan istiyormuş. <laughs> Aa, hepsini koyuyor.
Nee. Nog meer? Dan kan je allemaal niet opeten.
Zo grappig.
Çok gelir bu sana. Nee, kom, we gaan ze weer terugleggen. Kom, leg maar terug. Melis, nee. Nee. Oh, je bent wel lui. Kom, lopen.
Hier.
Ja.
Hop, sigiri.
Hepimiz yemek yedik. Kurulmuşlar. İlhan tabii ki maçı açtı. Maç izliyorlar.
Zevkle Galatasaray'ın yenilmesini izliyorum.
Öyle mi? Ben de şimdi Melis'in en sevdiği oyun havasını açacağım.
<laughs> Tutmaya çalışıyor. Melis. Bitti.
Buraya sür. Krem. Buraya sür, bacağı sür. Hier. Buraya sür. Bacağı sür.
Araya sürecek mi? Sürdü.
Aferin benim kızıma. Sür bakayım. Krem sür. Aslında biz bundan sürüyoruz ama. Neyse. Aferin benim kızım kremleniyor. Goed zo meisje. Hı? Dat doe je goed. Anne yüzüne de sürsün bundan. Onun yüzüne sürme ama. Hı? Neyi arıyorsun Melis? <laughs> Öbür bacağına sürüyor şimdi. <laughs> O bacak bitti. O bacak bitti mi?
Bunu çok soran oluyor bu bebekler için özel yüz kremi. Ki yüzü kurumasın diye, cildi kurumasın diye. Çünkü her akşam banyo yapıyor. De biz nasıl yüzümüzü yıkadıktan sonra yüz kremi süreriz.
Ben sürmem.
O yüzden benden yaşlı görünüyor zaten.
Bak sen. Ben sürmem. Ben kremle falan uğraşamam.
10 sene sonra ama keşke <laughs> krem sürseydim diyeceksin.
Aç kız.
Şimdi daha gençsin.
Kız açsana kız.
Açsana kız. <laughs>
<laughs> Yakaladı baba seni.
Ah, ah.
<laughs>
<laughs> Ah. Şimdi onu istiyor. <laughs> Aç kızım, ışığı aç.
Bulamıyor ki artık.
Aç. Aç, aferin. Gel. Gel şimdi gel. Böyle yap. <laughs> Klar. Yerim seni ben. Gel bakayım gel. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Bay bay. Mua. Mua. Bye bye. <laughs>